Merhaba arkadaşlar, size dersin devamını anlatacağım. Şu anda sample üzerine gelip bunu açacağız. Şu anda daha önce çalıştığımız dosya şu havalandırma olarak kaydetmiştik. Şimdi bunu açacağız. Şu anda open. Ben onu burada hazır açmıştım. Şu anda bu hazır. Bizim elimizde şu anda bu var. Şimdi şu daha önce söylemiştim ki burada desandre var. Burada ana galeri var. Bir de burada tavan taban yolları var. Şu anda bunların bir desandreye girdiğimiz zaman desandrenin mesela yüksekliği kaç metre, genişliği kaç metre, ana galerinin genişliği kaç metre, yüksekliği kaç metre, uzunluğu kaç metre, bunları hepsine nasıl belirleneceğiz? Şimdi size anlatmaya çalışayım. Şu anda biz daha önce çalıştığımız her şey varsa onlar, yani her bağlandığımız noktalar burada var. Şu anda burada bazı şeyler var. Şu anda burada bunlar gösteriyor. Şimdi ben bunlara hepsi bize lazım değil. Lazım olmayanları ne yapacağım? Sileceğim. Bunu silebilmem için buradan delete olarak mesela delete option bunu tıklıyorum. Tıkladığımızda buraya gelip bunu büyütüyorum. Bunu büyütebilmek için bu mouse ortasındaki şey üzerinde basarak sonra bunu sağa sola götürebiliriz bu şekilde. Şimdi bunu büyütüyorum. Büyüttükten sonra üzerine tıklıyorum. Tıkladığımız zaman direkt siliyor. Heh. Böyle siliyor. Buradaki bütün çizdiklerimizi hepsini düzenleyeceğiz.
Hı. Şu anda bizim bu ne? Bunlar desandre. Yeryüzünden başlıyor. Yer altında böyle gidiyor. Bu iki tane desandre. Bunu giriş, mesela bunu çıkış. Şu anda bizim düzenlememiz gereken bütün noktalar var. Burada ne varsa hepsini düzenleyeceğiz bu şekilde. Şunu tıklıyoruz. Ortaya gidiyoruz. Bununla çeviriyoruz. Şu şekilde tutup arkadaşlar bunlar bunlar arasındaki yirmi beş metre daha önce düzenlenmiş bir projedir. O yüzden yani bu işletme baştan daha önce söylemiştim ki baştan programlama yapacağız. O yüzden bunlar her birini yirmi beş metre arasındaki aralıklar var.
Arkadaşlar bir de size böyle soru gelebilir. Neden bunu düz değil? Şunda aşağı yukarı. Bunun sebebi şu. Biliyorsunuz ki arazi hiçbir zaman düz değil. Bir de yer altındaki bu a, kömür damarları yani düz değil. Kömür damarı nerede gidiyorsa yani bizim galeri onlar hepsini bu tarafa gidiyor. O yüzden bunu bu şekilde aşağı yukarı. Şu anda size çok küçük gelebilir ama bunun bunun arasındaki neredeyse üç metre dört metre yükseklik fark olabilir. Arkadaşlar bizim silmemiz gereken eğer birden fazla olursa bunu şöyle mesela sol ile basarak şu şekilde seçiyoruz. Seçtikten sonra direkt burada siliyoruz. Heh. Bunu daha rahat bitirebilmemiz için. Arkadaşlar bazı zaman bunu tiklediğimizde bunu olmuyor. Bunu göremiyoruz. Peki bunu nasıl silebiliriz? Geliyoruz, bunu tıklıyoruz. Bunu tıkladiğinde bu şekilde gösteriyor. Bunu nasıl sileceğiz? Şu anda bunu seçiyorum. Heh. Bitti işte. Buradaki bunu sileceğim.
Yani sileme, bu durumda olduğu zaman silemeyeceğimiz şeyleri bu şekilde silebiliriz. Şimdi arkadaşlar bizimki çizdiğim, e, sildiğimiz şeyleri sildik ama yanında bazı şeyler daha sildik. Şu anda burada boşluk var. Bir de şurada boşluk var. Şurada boşluk var. Bunu istemediğimiz zaman ama silmiş. Silinmiş. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şu anda burada kurşun var. Bunu tutup şimdi geliyoruz buraya. Bunu tutup buraya bağlandı. Bu işte tamam oldu. Şu anda bunu da tutup buraya bağlandık. Bu tamam oldu. Bunu tuttuk. Bunu bağlandı, tamam oldu. Şimdi geldik. Bunu tuttuk. Bunu bağlandı. Tamam oldu. Şimdi bunu tutup bunu bağlandı. Tamam oldu. Ha, bir de bir şey daha var. Şu anda burada uzun bir şey silinmiş. Şunu bağlandı. Tamam oldu. Şimdi bunları hepsini kaydedeceğiz. Kaydetmediği zaman bunlar hepsi gidiyor. Geliyor buraya. Save. Şu anda bundan sonraki benim bunu açtığımda direkt bunu kendisi bu şekilde gelecek. Şu anda bu böyle bir şey belli değil. Neresi açık, neresi kapalı, nereden girebilir? Bunu belirleyeceğiz. Bunu belirlemek için burada şunu tıklayacağız. Bunu tıkladığı zaman bunu bununla ne yapacağız? Seçeceğiz. Bunu seçtik. Seçtikten sonra pencere üzerinde tıklayacağız. Tıkladıktan sonra şu anda burada bize ayrı geliyor.
Şu anda biz surface, yüzey. Bunu tıklayacağız. Yani bunu yüzey olarak tanımlasın. Bu. Bir de buradan genişlik, yükseklik gireceğiz. Mesela bunun genişliği biz dört dört gireceğiz. Bundan hangi olduğunu seçeceğiz. Yani airway shape'i hangisi olsun? Square olsun, round olsun, arch. Bunu seçeceğiz. Çünkü bunu seçme sebebi şöyle bir şekilde çıkacak. Bu şekilde, bu, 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 şu şekilde. Bu yüzden bunu seçtik. Şimdi bunun yüksekliği mesela kaç olsun? dört metre olsun. Yani genişlik. Şimdi yükseklik kaç olsun? Hem dört olsun. Bunu dörte dört seçtiğimiz zaman bize burada direkt area veriyor. Bunun kaç metrekare? Ee, on beş metrekare oldu. Şimdi bunu genişlik, yükseklik, yine airway shape'ini onlara seçtik. Onlara seçtikten sonra bunlara sonra seçeceğim. Şu anda bizim bu yüzey surface. Apply tıkladık. Şimdi bunu seçeceğiz. Şimdi buradan geliyoruz. Bunu tıklıyoruz. Bunu seçtik. Seçtikten sonra pencere üzerine tıklıyoruz. Buradan geliyoruz. Arched seçeceğiz. Genişlik kaç metre? dört metre. Yükseklik kaç metre? dört metre. Şu anda bunlara hepsini yaptığımızda bu program kendisi direkt hesaplıyor. Bunun alanı on beş metrekare olacak. Şu anda geliyoruz. Bunu da nedir? Surface ya yüzey. Bunu tıklıyoruz. Apply. OK. Bu bitti arkadaşlar. Buradan. Şimdi bunu direkt seçiyorum. Şimdi buradan geliyorum, geliyorum, geliyorum. Şurada. Bizim bunlar nerede? Yeraltı. E, yeraltı ise o zaman ucu ne? Kapalı. Kapalı olunca o zaman bunu geliyorum. Direkt bunu seçeceğim. Şu anda pencere üzerinde tıklıyorum. Bunu seçiyorum. Seçtikten sonra pencere üzerinde tıklıyorum. Pencere üzerinde tıkladığımız zaman şimdi bunu üçe üç aldık. Şunu seçiyorum. Bir de bu üç metre yükseklik.
üç metre genişlik, sekiz oldu. Şimdi bunu surface yüzey close end, yani bunun sonu kapalı. Tıklıyorum. Apply, uygula. Şimdi geliyorum öbürüne. Bu durdu. Yer altı olduğu için kapalı. Onu seçiyorum. Sonra bunu seçiyorum. Pencere üzerine tıklıyorum. Şimdi archive seçeceğim. üç. Bunu da üç seçeceğim. End close. Şimdi gelip bunu tıkla diyorum. Pencere üzerinde seçiyorum. Hemen şunu tıklıyorum. Archive. Şunu tıklıyorum. Şu anda genişliği giriyorum. Sonra yüksekliği giriyorum. Bu kendisi program hesaplıyor. Burada end, yani close end, sonu kapalı tıklıyorum. Apply. Şimdi tekrar gelip bunu seçiyorum. Pencere üzerine tıklıyorum. Pencereden sonra şunu archive, bunu tıklıyorum. üç genişlik, üç metre yükseklik. Bunu kendisi şu anda hesaplıyor. Bu size, yani tünel type'i. Bizim bu tünel size'i kendimiz gireceğiz. Yani ne kadar planladıysak ona göre gireceğiz. Şimdi option kısmında surface eğer yüzey ise, yani yer üstün zaten biliyorsunuz açık. Yer altı ise kapalı. O zaman close end bunu tıklıyorum. Ondan sonra apply, OK. Bu işte hepsi tamam oldu. Şimdi bizim bir sonraki dersimiz burada havaya nasıl e, içeriye sokacağız onu size anlatmaya çalışacağım. Bir sonraki derse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ama unutmayın bunu save, yani kaydedin. Kaydetmediği zaman bütün yaptığınız işlemler hepsi başa geçecek.